Hepinize merhabalar arkadaşlar. Ben ELYEL. Videoma hoş geldiniz. Bugün sizlerle bir oyun önerisi videosuyla karşınızdayım. Oyunumuz Severedsteel. Oyunumuz FPS türünde hızlı hack and slash tarzında bir oyun. Parkur da var, her şey de var. Oyunumuzun kendi hikayesi var. İstersen yani çok ne çok uzun ne de çok kısa bir hikayesi var, bölüm bölüm. İster bunu oynadıktan sonra çatışma buradan istediğiniz haritadan oynama modu da var. Yani bir nevi istediğinizi seçip oynuyorsunuz. Zorluğunu falan. Bunlarda da challenge'lar var. Onları da seçebiliyorsunuz. Bir de oyunun günlük işte o challenge'ları var. İsterseniz giriyorsunuz, isterseniz girmiyorsunuz. Liderlik tablosu falan var. Bu tarz bir oyun. Şimdi oynanışa geçelim. Buradan dediğim gibi zorlukları seçiyorsunuz. Ben normal zorlukta oynayacağım. Göstereceğim size. Biraz sesini kısayım. Şu an bu challenge bu silahla. 40 kişi varmış mesela. Böyle hemen hızlıca bir oynayalım. Göstereyim ben size. Şöyle sağ tıka bastığım zaman zaman duruyor. Bu challenge'da 40 kişi temizlememiz gerekiyor. 35 kişi kalmış. Belli bir zaman durdurma aralığımız var. Mermisi bitince öldürdüğümüz adamların silahlarını da alabiliyoruz. Aynı zamanda F'ye basıp tekme de atabiliyoruz gördüğünüz gibi şu an. Şu an çok iyi şekilde iki tane top da atabiliyoruz. Yani özel gücümüz de var. Tabii bu değişiyor. Bazen farklı topları atabiliyoruz. Onu seçiyoruz. Yani bazen bazı bölümlerde seçebiliyoruz, bazı bölümlerde seçemiyoruz. Bu arada parkur dedim, bayağı parkur. Her şey güzel derecede yani. Öyle çok kötü bir parkur falan değil. Bildiğiniz gayet zevk veren, yani yürürken hissettiren bir parkur tarzında. Şu an silahımız yok. Silah aldım. Deagle aldık. Benim şöyle yapalım bir dakika. Burada adam var mı ona bakıyorum şu an. Bunlar bayağı güçlü olanlar. Bazı silahlar, bazı adamlar cidden çok güçlü oluyor. Biraz oynaması zorlaşabiliyor. Bir de ben size göstermek amacıyla normal modu seçtim ama bazı modlar daha fazla zor oluyor, olabiliyor. Tabii sizin şeyinize kalmış, oynama şeyinize kalmış bir şey. Gördüğünüz gibi mesela şeyle, silahla. Silah attığım için öldü. Benim canım şu an bayağı az ve mermim yok.
Şu an beklemem gerekiyor. Yok söyleyeceğim, öldüm. Bir dakika. Şimdi şöyle hemen hızlıca oynayalım. Bu el biraz daha hızlıca oynayalım da video gereğinden fazla uzun olmasın diye uğraşıyorum aynı şekilde. Şimdi şöyle atsın. Bir türlü vuramadım ya lan. Burada birisi daha var galiba. Bu arada fark ettiniz mi bilmiyorum ama şeyler parkur hariç parkur çok iyi ve her yerde delinebilmesi ayrı bir zevkli oluyor. Ama şu an mermimiz bitti. Bana bir silah lazım. Adam öldürmüştüm şurada bir yerde de. Heh. Oğlum yukarıda da adam varmış. Dur abi biraz daha hızlı oynayalım. Burada kaçırdık. Bu arada tekmeyle de adam öldürebiliyoruz yakınlaştığında. Bazı görevlerde çok eğlenceli oluyor. Şu an biraz dikkatli oynamaya çalışıyorum. Uzatmamak amacıyla. Bir dakika. Uzatma. Şu an biraz çok iyi. Bazıları çok güçlü. Buradaki bölümdekiler ben bazıları cidden güçlü askerleri koymuşlar. Bu arada silah yok. Yeni öldük. Bir görev gösterecek alt tarafı anasını satayım. Bu kadar zor değil. Ben onu oynarken bu kadar zorlanmadım yani. Buradan kayarken bir tane vuralım. Tamam, okey. Ben biraz hızlı ve düzgün oynamaya çalışıyorum da. Buradan birisi çıkabilir. Çok iyi.
Bunu da vurabilirsem artık. Ölmedi gitti anasını satayım. Bu arada buradan kaçmam lazım yoksa ben öleceğim. Burada bir yerde öldürdüğüm adam var mı diye düşünüyorum. Şu an silah bulmam lazım. Mermim yok. Vurdum bak mesela topla vurdum. Şu an hiçbir şeyim yok bu arada. Şu an dur bir dakika. Şu an kaçıyorum bildiğiniz. Kanka dur, senin silahını almam lazım. Oğlum kaç kişi oldunuz lan bir anda? Arkadaşlar bayağı zor. Bildiğim bayağı zorluyor şu an ama yapacağız. Bunun kafaya bir tane koy. Buna da bir tane koy. Burada kalmadı. Burada bir tane daha var. Tamam. Okey. Burada bir tane var. Burada bir tane var. Kaç oldu? 33 kaldı. Dur kaçmam lazım. Tamam, çok iyi. Şu an çok iyi ilerliyoruz. Burada bir tane daha olması gerekiyor. Burada bir tane vurdum. Bir tane daha vurduk. Tamam. Şimdi dur. Şunu da vurursam çok iyi olacak da. Bunlar niye çok çabuk patlıyor da ben silah alamıyorum silah. Şeyim bitti oğlum. Şaka gibi. Lan kaç kaç. Ya sefer olacak herhalde inşallah. Şu an çok iyi oynadık da. 3 mermisi var mesela. Buna bir tane vurduk. Buna bir tane vurduk. Çok iyisin.
Çok iyi. Şu an çok iyi oynuyoruz. Ve şuradan bir tane atarsak mermimiz yok. Şu an çok iyi derecede oynadık ama mermim şu an bitti. Bitti. Mermim bitti diyebiliriz. Kanka şu adamı almam lazım. Duvarlar deliniyor. Şu an iyi, daha iyi bir silah aldık en azından. Ama canımız biraz sıkıntıda gibi. Oğlum adam ölmüyor. Heh, bir silah alabildik sonunda. Şu an 10 kişi kalmışlar. Ama neredeler? Bayağı bildiğin şu an şey yapıyor. 7 kişi kaldı. Bir tanesi burada. Of, çok iyi. Çok iyisin sen. Sen bir tanesin ya var ya. Çok iyisin. Mermimiz de var. Son 2 kişi kaldılar bu arada. Küt. Küt. Çok iyi. S artı Plus'la bitirdik yani. Evet arkadaşlar, oyunumuz böyle biraz zordu ama kusura bakmayın, anca bitirdik. Dediğim gibi hoşunuza gittiyse indirin ama lakin şeyde indirimdeyken almanız daha iyi olur. Yani indirimdeyken 2-3 dolara falan düşüyor. Şu an oyun 7 dolar mı neydi galiba? Yanlış hatırlamıyorsam. Yani 2-3 dolara falan düştüğünüz zaman alınabilecek bir oyun. Kafa dağıtılabilecek bir oyun. Arkasına şarkı açarsınız, oynarsınız yani çok rahat bir şekilde. Beğendiyseniz yorumlarda belirtin. Ve kanala abone değilseniz abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Bu tarz içeriklerin devamı için yorumlarda belirtin. Desteğinizi bekliyorum arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.